Birincisi, zaten bu seçimde e, ikinci tura kalacağını biliyorduk. Gene rüyalardan biliyorduk. İkinci turda şunu söyleyeyim çok net. İkinci turda kim kazanırsa kazansın devlet o yönetmeyecek. Bambaşka biri gelecek. Büyük ihtimalle söylüyorum. E, şey yapmak istemiyorum, yargı koymak istemiyorum ama büyük bir ihtimalle AK Parti kazanacak. Rüyalara göre. Burada ben ona inanıyorum, buna inanıyorum değil. Sakın öyle düşünmeyin. Herkesin şeyi kendine, hangi partinin gelmesini arzu ettiği, dilediği. Ama şu an kavga etmemek gerekiyor. Ben karşıtı insanlarla kavga etmiyorum mesela. E, kimse etmesin. Çünkü her ikisi de olmayacak zaten. Biz kavga ettiğimizle kalacağız. Yepyeni biri.
Dur bir saniye. Rüyalara göre yani Yeter Kocaoğlu başında anlatmıştı. Altın çizeyim arkadaşlar. Kendisi rüya eğitmeni hoca ama hem kendisinin hem her gün en az otuz kırk rüya yorumluyorum.
Evet.
Ortak rüyalardan çıkarttığım net olan şeyleri söyleyeceğim size demişti.
Evet.
Kim başa geçerse geçsin ülkeyi yönetmeyecek.
Hayır. Kim, kim olursa olsun.
Ne demek bu ya?
Şöyle, şöyle rüyalar şunu anlatıyor. Büyük ihtimalle o, o kazanacak.
AK Parti kazanacak diyorsun. Kim başa geçerse geçsin ama AK Parti kazanacak.
Çünkü AK Partili bir anlaşma yapılıyor. Bir anlaşma sonucu bırakacak. Yani kendi içinden dağılıp anlaşma yapmak zorunda kalacağı. AK Parti'nin yüzde elli oyunun yüzde otuzu başka bir yere geçecek. Rüyaya göre. Ben rüyayı söylüyorum. İkinci turdan sonra.
Şimdi bu ikinci turda mı?
Seçimler bittikten sonra. Evet.
Dur, ikinci turda AK Parti kazanacak.
Evet.
Birincisi bu. Değil mi? Rüyalara göre diyoruz. Bu arada temenni, dilek şu bu değil arkadaşlar olayımız şu anda.
Değil, değil, değil.
Tamam mı? AK Parti kazanıyor. Sonra yüzde otuzu başka bir yere geçiyor.
Gibi.
Başka bir partiye.
Şimdi biz onun tam şeyini bilemeyiz ama yüzde otuzunun oradan çıktığını biliyoruz. Rüyalarla biliyoruz. Ve yepyeni bir oluşum, oluşum olabilir, yepyeni biri. Yani kimsenin bilmediği, daha genç biri ve işin ilginç tarafı Atatürkçü biri. Bu da çok net.
Ülkenin başına mı geçiyor, AK Parti'nin başına mı geçiyor?
Onu bilmiyorum. Orada bir iddia sunamam ama ülkeyi bundan sonra o yönetecek. Şimdi şunu da söyleyeyim. Çok kısa.
Ne kadar süre sonra yeter?
Belki de belki de ikinci tura kalmadan olacak bu. Seçilmeden olacak. Yani tek bildiğim bir anlaşma ve yüzde otuzun geçeceği yeni bir oluşumla kimsenin bilmediği ya da tahmin edemediği birinin ülkeyi yöneteceği. Yani şu an hiç kimse, ikisi de yönetmeyecek gibi düşünüyorum.
Sinan Oğan olabilir mi acaba? Hani muhalefet onun isminde birleşsin falan gibi şeyler var şu anda.
İşte orada biraz şey koymuş olurum. Kendi fikrimi koymuş olabilirim. Kendi fikrimi koymak istemiyorum. Ama rüyalar çok açık ve ve rüyalara göre ve rüyalara göre bu zaten aylar öncesinden, hatta bir yıl öncesinden oluşturuldu.
Bilmiyorum diyorsun. Aynen. Net olarak.
Aynen şöyle söyleyeyim. Her şey oldu bitti, biz sadece seyrediyoruz. Öyle diyeyim. Her şey planlandı. Rüyalar böyle
Peki kendi isteğiyle mi bırakacak Recep Tayyip Erdoğan?
bırakmak zorunda kalacak.
Diyelim AK Parti seçildi rüyada.
Evet. Saygı göstermek zorunda kalacak. Ve bu gelen oluşum derin devletin Atatürkçü bir oluşumu. Biz derin devlet diye bir şey var rüyalara göre ve ben de buna inanıyorum. Yani perde arkasında bir şey var. Aslında arkadan müdahale eden, gerektiğinde müdahale eden bir sistem var.
Ay çok enteresan.
Şimdi bu zorlukla mı olur, kolaylıkla mı olur, güzellikle mi olur, şey mi? Ben bunu bilmiyorum ama bunların oluşumu çok yakında rüyalara göre. Ve şu da var. Bir dönem geliyor. Babalar ve oğulları diye çok bahsedilecek. Babalar ve oğulları. Bakın bu, bunu unutmayın, olur mu? Çünkü babalar ve oğulları demeye başlayacak herkes. Babalar oğullar dönemi denecek buna. Böyle bir dönem geliyor. Bu dönemde, bu dönem yaklaşık yedi yıldır oluşan bir dönem. yedi yıl. Bakın. yedi yıl önce bir oluşum başladı. Büyük devlet adamlarının oğulları, büyük şirketlerin oğulları, hatta e, siyasi partilerde diyelim oğlum gibi benim yerime geçecek dedikleri varis gibi. Yani ma, ma, gerçek oğul ya da manevi oğul. Oğulların babalara baş kaldırıp hayır benim dediğim diyeceği, farklı bir politika izleyeceği ya da babalarına düşmanlık edeceği bir dönem başlıyor. Şimdi genç nesile, şimdiki nesile, bize bu baştan çok hoş gibi görünecek. Ama asıl savaş onların oluşumundan sonra başlıyor. Hani kötünün kötüsü, şu an kötüyse o zaman daha kötüsü. Bir süre çok güzel refah içinde bunun çok güzel bir oluşum olduğunu düşünerek yaşayabiliriz.
Ama önce Atatürkçü biri gelecek.
Hayır hayır.
İyi olmayacak mı onun gelmesiyle?
Şu anki şey onunla ilgili. Derin devlet onunla bağlantılı değil. Bu babalar ve oğulları dönemi başka bir şey. Şimdi burada derin devletin getireceği o genç kişi, daha genç, genç demeyeyim daha genç sadece.
Kişi.
O başka bir oluşum. Bu burada şimdi babalar ve oğullarında başka rüyalara girdik.
Tamam. Tamam.
Bu dünya genelinde olacak. Sadece Türkiye'de değil. Evet.
Ha, Türkiye değil sadece.
Evet.
Dünya düzeninden bahsediyoruz babalar.
Şimdi babalar oğullarına düşmanlık yaptı. Şey, oğullar babalarına düşmanlık yaptı. Onlara ihanet etti.
onların tahtına göz diktiği, onların koltuğuna göz diktiği ve bambaşka politika ve şeyleri uygulayacağı ve dünyaya güzellik gelecekmiş gibi yansıttıkları bir dönem geliyor. Atıyorum bunu mesela astrologlardan ben rica ediyorum. Baksınlar. İşte Prens Selman'a baksınlar, babasına baksınlar. İşte ne bileyim. Ha, bu arada rüyalara göre gene Charles'ın krallığı çok uzun sürmeyecek. Orada da bir oğul şeyi var. Her yerde bir oğul şeyi var. Ve bu bir yapılanma. Yani böyle bir dönem gelecek ve burada büyük, büyük, büyük devlet adamlarının e, oğullarıyla imtihanı var. Herkesin oğullarıyla imtihanı var. Böyle bir dönem geliyor. Ben bunu açıklayamam ama herkes bir not alsın ve astrologlar rica ediyorum. Baba ve oğulların haritalarını bir karşılaştırsınlar. Görecekler. Bu aynı zamanda atalardan gelen şeyleri reddetmek şeklinde de karşımıza gelecek.
Wow.
Yenilikçiyiz diyecekler. Yenilik istiyoruz diyecekler. Ama yaptıkları şeyler söyledikleriyle bir olmayacak. Onlar birilerinin maşası olacak. Öyle söyleyeyim. Dünyanın en tehlikeli örgütünün maşası olacaklar. Bakın ne kadar, ben biliyorsunuz çok imtina, imtina ederim konuşmaya. Ama bu gündem bir rüya değil, on rüya değil, yüz rüya değil. Ve açık açık söylenen rüyalar var. Açık açık. Şimdi
Yani bu anlattıkların oradan mı çıkıyor?
evet, evet o rüyalardan.
O, o rüyalardan çıkan şey.
Ve e,
Ki arkadaşlar ben de şuna şahidim. Yani Yeter Kocaoğlu mesela beni rüyasında gördüğünde bile böyle anlatmak istemez, çekinir, imtina eder falan.
evet, evet, evet.
Ben zorlarım onu. Hadi anlat ne olur derim nasıl gördün. Hani böyle yayına çıksın da e, rüya anlatsın falan gördüğümüz bir şey değil şu ana kadar. O yüzden ben de şaşkınlıkla e, izliyorum gerçekten.
Kişiler sormadıkça onlarla ilgili şeyleri söylemem. Ancak çok gerekli görürsem ve e, negatif söylediğim görülmemiştir. Negatif şeyler söylemem. Ama dikkat etmesi gereken bir şey varsa o zaman e, bir dikkat et derim.
Burada illa şu anki başta olan kişi ölecek ya da öldürülecek demek değil bu. Her kim ki o dönemde başta olursa,
Kimse olmak istemez o zaman ya. <laughs> Nasıl bir şey bu?
hayır, her kim ki Türkiye'nin başında olursa o dönem onun için çok tehlikeli olduğunu gösteriyor. Bana şu an deseler ki Can gel Türkiye'nin Cumhurbaşkanı ol deseler olmam. O kadar söylüyorum. Yani hani yani elimle böyle havadan verseler olmam yani. Hani hatta bana buna girmek isteyen, e, Türkiye'nin Cumhurbaşkanlığı işte olmak için böyle harekete geçmek, bir şeyler yapmak isteyen, e, bana danışan insanlara sakın bu dönem olmayın dedim mesela. Ondan sonra yani
Kim sana danıştı Can? Kim danıştı Cumhurbaşkanı olmak isteyen? Allah aşkına söyle. Biz bizeyiz.
hayır, hayır. Tabii tabii biz bize işte beş bin kişi. <laughs> Çok tatlısın. Ondan sonra neyse biz izleyiz tabii. Ondan sonra e, şöyle şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani sonuç olarak ben olsam olmam. Ha, şu anki Cumhurbaşkanı olan ve şu anki devletin başında olan insanlar. Çünkü bu dönemlerde e, Satürn sonuç olarak buradan geçerken son otuz senedir her kim ki otuz sene bak diyorum. Son otuz senedir her kimler ki devletin başında oldularsa e, bu insanların ilahi alem tarafından iyi yaptılarsa iyi şeyler alacaklarını, adaletsizlik yaptılarsa, etik davranmadılarsa, Satürn'ün beğenmediği şekilde davrandılarsa, adaletli, etik olmadığı şekilde eğer davrandılarsa o zaman kötü şeyler yaşayacaklarını, ilahi adaletin e, tecelli edeceğini, kendini göstereceğini gösterir.
Tecelli edeceğini.
Tamam mı? İlahi adaletin kendini göstereceğini gösterir.
Ne zaman dedin? iki bin yirmi üçte mi?
<laughs> iki bin yirmi üçün ocağından başlayarak iki bin yirmi beşin Mayıs'ına kadar çok yoğun bir şekilde. Atatürk'ün sonuna kadar Atatürk'ün o dönemde ölmemesi, oradan çıktıktan sonra ölmesi Atatürk'ün ne kadar adaletli, ne kadar etik, ne kadar iyi bir insan olduğunu gösteriyor.
Hmm.
Anladın mı?
Hı hı.
Ondan sonra e, ne kadar şey olur. Ama e, Türkiye'nin haritasına baktığın zaman zaten, yani ben çok basit bir şekilde göstereyim. Türkiye'nin haritasını açsam Vedik astrolojiye göre e, Satürn'le Güneş yan yana bir haritada Güneş o ülkenin devletinin başındaki yöneticiyi gösterir. Kişinin haritasında da babasını gösterir. Şimdi benim haritamda Türkiye'nin, çok ilginç, benim, ben de yirmi dokuz Ekim doğumluyum. Benim haritamda Türkiye'nin haritasıyla Satürn'üm, Güneş'im, Merkür'üm aynı yerde.
Hı.
Bak o bin dokuz yüz yirmi üçte kurulmuş, ben bin dokuz yüz seksen dörtte doğdum. Aynı yerde. E ne oldu? Benim babam ben on dokuz yaşındayken öldürüldü. Ya bence öldürüldü. Tamam mı? Ondan sonra e, on dokuz yaşındayken yalnız.
Allah rahmet eylesin.
Hayır. Bir şey kaçırıyorsun. on dokuz yıl. on dokuz ve yirmi. Yani benim doğumumdan itibaren on dokuz yirmi.
Vay.
Şimdi şöyle bir hesaplama yapıyoruz. At- Atatürk ne zaman oldu? bin dokuz yüz otuz sekiz eksi bin dokuz yüz yirmi üç, on beş yıl sonrasında ölmüş. Menderes'in, Özal'ın olan bütün süreçlerinden, girişlerinden, orada kalışlarından ve olduğu içinden geçtikleri süreç, siyaset hayatlarından itibaren hesaplamalar yaparsan on beş ila yirmi yıl arasındaki süreçleri görürsün. Tamam mı? Matematiksel olarak hesapladığın zaman. Şimdi burada sonuç olarak bu süreçte her kim ki Türkiye'nin başındaysa, her kim ki böyle bir şey, çok dikkat etmesi lazım.
Bir de şunu parantez içinde söylemek istiyorum. Türkiye'nin haritasına baktığın zaman Türkiye'nin üç tane Ardra yıldızı var ve zaten şimdi direkt kendi içinden, kendisinin en yakınının kendisine bunu yaptığını gösteriyor. Tamam mı?
Hmm, bir de.
Benim annemi de babam öldürdü mesela. Ya ben öyle düşünüyorum. Hani. Anladın mı?
Anladım.
Kendisi dış güç değil. Kendisinin en yakını ve kendisinin en yakınındakiler. Yani dış bir ülke yapmıyor. Menderes yurt dışındakileri öldürmedi.
Tabii.
Devlet kendisi. Anladın mı? Kendisinin en yakını. Dış güç yapmıyor. Kendi yakınındakiler yapıyor kendisine. Anladın mı? O yüzden bu insanların hiç dışarısı o bu, dışarıdaki kötü, oradaki kötü o bu değil. Direkt kendisinin en yakını narının e, yapabileceğini gösterir. O yüzden bu insanların maksimum şekilde güvenliğini, ıvırını, zıvırını, her şeyini en yüksek noktaya çıkarması, çok bu süreçte dikkat etmesi, mümkünse geri çekilmesi, ondan sonra çok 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 dikkatli olması e, gerekiyor. Yani buna e, özellikle dikkat etmeleri lazım. Yani bu çok önemli bir nokta. Tamam mı? E, bu çok önemli bir nokta olduğu için bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Özellikle vurgulamak istiyorum. Ama tabii ki de şöyle bir şey var. Şimdi sonuç olarak senin <laughs> karşında Satürn ve çok ciddi bir güç var. Eğer ki ilahi takdir ve ilahi alem hani e, bunu hak görüyorsa gerçekten insanoğlunun yapabileceği şey de çok düşük kalabiliyor. Ondan sonra e, ama yine de uyarmakta ve dikkat etmekte hiçbir zarar yok. Ben hiç kimse öldürülsün istemem. Hiç kimseye kötü bir şey olsun istemem. E, hiçbir zaman öyle şeyler kimse için istemem yani asla. Sadece astrolojik olarak olan bir şey söylüyorum.
Böyle bir tehlike var diyorsun.
Böyle bir şey var. Ama bu sırada şöyle bir olay da var. Ee, Türkiye'nin topraklarının genişleyeceğini gösteriyor. Ee, o
Dur, Türkiye'nin topraklarına geçeceğiz ama Can, bu hiç şaşmamış mı peki?
hiç şaşmamış.
Hani bu hiç şaşmamış.
Zaten Türkiye kaç yıllık bir ülke ki? otuz yılda bir olduğunu düşünecek olursan hiç şaşmamış.
Doğru diyorsun.
Ha şaşarsa, yani şöyle atlatılabilirse bu, zaten belki atlatılabilir diye ben iyiliğimden söylüyorum bunu.
Belki atlatılabilir bu sefer diyorsun. Peki şey,
Belki bir sefer atlatılabilir. Sonuç olarak şöyle, astrolojik olan olaylarda e, ta ki o konudan ders alana kadar, ta ki bir şeyi çözene kadar E, onunla ilgili tekrar ve tekrar aynı şeyi yaşayabileceğini gösteriyor.
O kadar iddialı bir şey söylüyorsun ki. Hani valla değil mi?
İddialı değil aslında. E, herkes açsın, baksın, doğru söylediğimi görecek. Ben yani çok çok basit bir şey söylüyorum.
Ortadaki bir şey söylüyorum diyorsun.
Ortadaki bir şey söylüyorum. Sallamıyorum. Gir bak. İnternetten bir haritadan açın bakın. Göreceksiniz doğru söylediğimi.
Peki liderlere Can baktın mı? Recep Tayyip Erdoğan'a baktın mı Can?
E şimdi
Onun var mı doğum tarihi bilgisi?
var. Onun var. Onun var.
O, onun haritasında ne var?
Onu, onun e, tam tutuyor bir de doğum saati, doğum şeyi. Tam e, yaşadığı akışla birlikte tutuyor.
Hmm.
Onun için zor bir dönem. Yani onun haritasına baktığımız zaman e, şimdi geçtiğimiz dönemde Sadasati yaşadı zaten. Bir insanın yirmi iki yılda bir hayatında yaşadığı en zor dönemi yaşadı. Son geçtiğimiz yedi buçuk yıl.
Yedi buçuk yıl mı sürer bir Sadasati?
Evet. Ama Sadasati'sinde sonuç olarak başka, e, Cumhurbaşkanı oldu.
Yedi buçuk yıl sürer.
Arkasından başkan oldu. Donald Trump da Sadasati'nin tam ortasında Amerikan başkanı oldu bak. Ben Sadasati'deyim şu an.
Hmm.
iki bin yirmi üç Ocak'ta bitecek. Sadasati bir insanın yirmi iki yılda bir hayatındaki en zor dönemdir. E, altı senedir Sadasati'deyim. İşte iki bin yirmi üç Ocak'ta bitecek. yedi buçuk sene sürer. Yani altı küsür senedir Sadasati'deyim. Ama ben de Sadasati'mde hayatımdaki en büyük yükseliş yaşadım. Gerçekten o anamdan emniği <laughs> geldi diyebilirim. Kabus. Ama bir taraftan da bak on yedi kitap yazdım. altı kitabım çıktı. Çok satanlara girdi. Hürriyet'te yazmaya başladım. Sosyal medya fenomeni oldum. Hayatımda bir sürü bir sürü gelişmeler oldu. Çok büyümeler oldu. dört tane ödül aldım. Ondan sonra şu ana kadar Türkiye tarihinde hiç kimsenin bilemediği kadar çok öngörüm çıktı ve bildim. Ee, zaten bir istatistik analiz, bir araştırma yapılsa bu çıkar benim şeyimle ilgili. Ee, Hürriyet, Posta vesaire bununla ilgili bir çalışma yapmıştı. Şimdi bir ayrıyeten bir çalışma yapılıyor. Ondan sonra belki de Türkiye tarihinde şu ana kadar dedikleri en çok çıkan insan benim. Ondan sonra neyse bununla ilgili bir şey çıkacak önümüzdeki dönemde. Neyse ondan sonra Sadasatim'de oldu bak bu. Tamam mı? Ama kabustu. Sonuç olarak Recep Tayyip Erdoğan son yedi buçuk senesi kabustur. Her ne kadar insanlar hani Cumhurbaşkanı oldu çok iyi bir şekilde görse de onun yerine geçsen muhtemelen çok zor bir sürecin içinden geçmiştir.
Ne zaman? Son yedi buçuk senesi ne zaman başladı o zorlu süreci Cumhurbaşkanı?
Ee, iki bin on iki, iki bin on ikide
iki bin on ikiden beri. Ha, bitti o zaman.
bitti.
Ha, bitti, Sadasati'den çıktı.
Siyasetten çıktı. Ama işte bazı insan siyasette çok büyük yükseliş yaşıyor. Sonra siyasetten sonra zor şeyler yaşayabiliyor.
Hmm.
Benim öyle değil. Benim Satürn'üm düz dönüyor. Ee, Satürn'üm, e, Satürn'ümüz aynı yerde. Türkiye'nin, onun da Satürn'ü Türkiye'nin Satürn'üyle aynı yerde. Zaten o yüzden Türkiye'de Cumhurbaşkanı yani. Ee, ondan sonra e, Satürn'ü ama Satürn'ü ters dönüyor.
O yüzden e, nedir onun adı? Sarı bitti ama haritasına baktığımız zaman önümüzdeki sürecin kendi içinde onun için zor bir süreç olduğunu gösteriyor. Zaten AK Parti'nin haritasına baktığımızda da zor bir süreç var ama AK Parti'nin aslında en zor süreci iki bin yirmi beş Mayıs sonrası çok zor AK Parti'nin. Sadasati'ye giriyor.
Hmm.
Hani ondan sonra iki bin yirmi beş Mayıs sonrası. Ama bu demek değildir ki iki bin yirmi beş Mayıs'a kadar kalacak. Ondan sonra ee, şimdi şöyle bir şey var. E, kalabilir tabii. Hani bir taraftan. Ama şöyle bir şey var. E, burada baktığımız zaman e, partiler... Ha! Çok önemli bir şey söyleyeceğim. İnanılmaz önemli bir şey söyleyeceğim. Kemal Kılıçdaroğlu'nu bir tarafa bırakıyorum. Muharrem İnce'yi bir tarafa bırakıyorum. Onu, bunu, ıvır zıvır hepsini bir tarafa bırakıyorum. Tamam mı?
Tamam.
C H P son on sekiz yıldır Satürn daşasındaydı. Çok kötü bir dönemdeydi C H P. iki bin yirmi üçün Mayıs'ında Satürn daşası bitiyor ve Merkür daşasına giriyor. Çok iyi bir döneme giriyor. Merkür çok iyi bir konumda. Ondan sonra C H P iki bin yirmi üçün Mayıs'ından sonra çok büyük bir yükseliş süreci başlıyor C H P'nin. Hep beraber bunu göreceğiz. iki bin yirmi üçün Mayıs'ından itibaren iki sene içinde C H P e, son on sekiz yıldır yaşamadığı çok büyük bir yükseliş yaşayacak. Hı.
O zaman buradan C H P'nin iktidar olacağı şeyini iki haritayı karşılaştırırsan çıkartabiliriz. Senin bu öngörüne göre.
Evet. Bir taraftan İYİ Parti ile ilgili de ben şunu söylemek istiyorum.
Böyle düşünüyorsun herhalde.
İYİ Parti kurulduğu dönemde zor bir sürecin içinden geçiyordu. Sarı geçiyordu. Tamam mı? Ben İYİ Parti kurulduğu zaman Meral Akşener ben bu seçimde kazanmazsam istifa edeceğim dediği zaman sakın istifa etmesin dedim. Çünkü önümüzdeki dönemde İYİ Parti'ye çok büyük paralar gelecek, çok büyük yatırımlar gelecek, çok büyük güç gelecek ve İYİ Parti ileriki süreçte asıl çok büyük yükseliş yaşayacak dedim. Dikkat edersen kaç tane parti kuruldu?
Hı hı.
Ee, hiçbirisi kalmadı. Başarılı olamadı ama İYİ Parti oldu. Ben İYİ Parti kurulduğu zaman İYİ Parti iyi olacak dedim. C N N Türk'te köşe yazında var. Hürriyet'te de var. Twitter'da zaten bir sürü şeylerim var İYİ Parti ile ilgili. Sonuç olarak Meral Akşener ileriki süreçte kesinlikle devletin başında olacak. Kesin olacak, evet. Kesinlikle devletin başında olacak. iki bin yirmi üç sonrası, yani o süreçte ya da erken de olabilir ama o süreçte kesinlikle olacak. Ve İYİ Parti gerçekten şu anki olduğundan çok daha büyük bir yükseliş yaşayacak. M H P çok zor şeyler yaşayacak.
Hı.
M H P ile ilgili bir şey olacak. Ne olacak bilmiyorum. Ama e, bu önümüzdeki süreçte göreceğiz. M H P'nin zor bir sürecin içinden geçtiğini ve önümüzdeki süreçte zor bir sürecin içinden geçebileceğini gösteriyor. E, dikkat etmeleri lazım oradaki süreçte. Çok daha dikkatli hareket etmeleri lazım. M H P'nin bence başındaki yöneticisi değişecek. Yani Devlet Bahçeli değişecek bence. Orada bir değişim olacak.
iki bin yirmi üçte mi yine?
Parti.
Bir zaman belli mi?
Ee, şu andan itibaren olabilir. Her an olabilir o.
Her an olabilir.
Yani iki bin yirmi beşin Mayıs'ı öncesi olacak. Ama şu an başladı süreç. Değişecek o.
Bu arada arkadaşlar yani e, hangi partiyi desteklerseniz destekleyin, bu bir astroloji yayını şu anda, lütfen bunu hatırlayın.
Ondan
E, Can Aydoğmuş bize partilerin haritalarına baktı, onları değerlendiriyor. Bakalım zaman Can'ı haklı mı çıkaracak, haksız mı çıkaracak?
hayır, bu arada şunu söylemek istiyorum. Ha, hayır, bu arada, bu arada şunu söylemek istiyorum.
Onu göreceğiz.
Ee, haklı çıkarım o ayrı da. Ee, şunu, şunu söylemek istiyorum. Benim e, AK Parti'den de C H P'den de e, bütün partilerden dünya kadar tanıdığım var.
Böyle.
Hani şu anki devletten de, hükümetten de, e, C H P tarafından da, e, oradan da buradan da bir sürü danışanlarım, dan, e, ta, e, takipçilerim, arkadaşlarım, dostlarım var. Hani onlara da aynı şeyi söylüyorum ve ben bunları yazdığım, söylediğim zaman hepsi de Aycan öyle mi böyle mi, o zaman şöyle yapalım, şöyle dikkat edelim. Yani AK Parti'deki arkadaşlarım Aycan o zaman şöyle mi yapsak, o zaman böyle mi yapsak, C H P'deki arkadaşlarım Can o zaman şöyle mi yapalım falan diye hepsi bana danışıyorlar ve soruyorlar. Hani zaten. O yüzden hani <laughs> e, kimse hani bana e, <laughs> nedir onun adı? Hani senle bunu konuşurken dikkat edersin hani Can böyle hani şey bir konu bunu konuşsak ben sana ne dedim hiçbir şey olmaz. <laughs> Yani ondan sonra
Bana dedi ki arkadaşlar afişe ne yazalım Can dedim, Cumhurbaşkanı öldürülecek mi dedi. <laughs> Ya dedim ne yapıyorsun?
bir şey olmaz yani hani ondan sonra ee, nedir onun adı?
Hayır, insanın bir an aklı çıkacak gibi oluyor Cancım yani bir şey olmazsa.
Ee,
Ama tabii sen bir dönemde hani anlatınca tabii ki mevzuyu bir astrolojik değerlendirme yaptığın ortada, e, partileri de bu objektiflikle değerlendiriyorsun. Haklı da çıkarım diyorsun yani.
evet. Herkes bir süreçten geçiyor. Herkes bir şeyler öğreniyor. Hani illa her şey kötü olacak, iyi olacak. Ha şöyle de bir şey olabilir. Yani AK Parti'de de bir e, yönetiminde de bir değişim olabilir. Başka birisi de AK Parti'nin başına geçebilir.
Evet. Ama kimse başa geç, yani bu süreçte başa geçmek biraz şey sıkıntılı.
Tamam.
Ben olsam geçmem diyorsun işte yani.
Hayır, ben olsam geçmem. Hayır, e, bunun ötesinde bir taraftan da şöyle bir olay var. E, belki Recep Tayyip Erdoğan bir şekilde bırakacak. İstemiyorum diyecek ya da bir şey olacak ya da başka bir şey olacak. Bir şekilde bırakacak ya da çekilecek ya da bir şey olacak. Başka birisi AK Parti'de gelecek. Belki o gelen kişi devam edecek.
Hı.
Anlatabiliyor muyum istediğimi?
Anladım, anladım. Çok iyi anladım. Peki Recep Tayyip Erdoğan'ın haritasında devam edip etmeyeceği yok mu Can?
Ondan sonra bence etmeyecek. Yani şöyle, hayır şöyle, yani seçimlere katılır tabii ki de.
Etmeyecek.
Ondan sonra ama ne olacak o süreçte bilmiyorum. Oradaki devam eden süreçte. Ee, ama e, bir e, ciddi bir e, değişim e, süreci olduğu için e, ben e, iki bin yirmi beş Mayıs'a kadar olan süreçte tamamen değişeceğini düşünüyorum.
Yani bence inanılmaz iddialı açıklamalar yapıyorsun. M H P'nin Devlet Bahçeli'nin hani başkanı, genel başkanı değişeceğini söylüyorsun.
Değiş. O birden değişecek. O, o birden çok ciddi M H P'de çok büyük bir değişiklik olacak.
Birden.
Ondan sonra Türkiye'deki insanlar, Türkiye'nin vatandaşları çok mutlu olacak. Şimdi iki bin yirmi üçte süreç başlıyor. iki bin yirmi dörtte yükselecek. iki bin yirmi beşin Mayıs'ıyla iki bin yirmi altının Mayıs'ı arası Türk halkı tamamen mutlu olmuş olacak. Ama yükseliş süreci iki bin yirmi üç sonrası başlıyor. Bu arada ben bu lafı yeni söylemiyorum. iki bin on altıdaki köşe yazılarımda, sosyal medyamda, televizyon programlarında iki bin on yediden itibaren Hürriyet'te yazmaya başladığım bütün köşe yazılarımda, Hürriyet'te, C N N Türk'te, O Ne Diyor'daki bütün köşe yazılarımda aynı şeyi söyledim. iki bin on yedinin Aralık ayında ya da iki bin on sekizin işte Aralık ayında da T V ikide yaptığım televizyon, kendi televizyon programım da anlattığım şeyde bütün seneye dair, YouTube kanalındaki se-, geleceğe dair anlattığım için hep aynı şeyi söyledim. Yani bir öyle bir böyle konuşmuyorum ben. Ee, iki bin yirmi üçten sonra Türkiye'nin yükseliş sürecinin olacağını, onun öncesinde bir doğum süreci gibi sancılı bir sürecin içinden geçtiğimizi, sonrasında inanılmaz iyi olacağını bin kere söyledim.